Küçük bir oyunumuz var. Sizinle onu oynamak istiyorum.
Benimle oynama diyen adamla oyun mu oynamak istiyorsun?
Sizin hakkınızdaki bilgileri topladık. Bunların doğru olduğunu olmadığını dile getirmenizi isteyeceğim sizden.
Evet.
Amerika'daki klibi çekilen ilk Türkçe pop şarkısının Yaşandı Bitti olduğu doğru mu?
Bunları zaten Doğru sanırım ama yani bu şeyleri tarihçilerine bakmanız lazım. Ben öyle ben yaptım ilk falan gibi havaları pek sevmem. Öyle diyorlar.
Türkiye'nin ilk ve tek Bebeto'su olduğunuz doğru mu?
Başka birine Bebeto demiyorlarsa galiba doğru. <chuckles>
Hayranlarınızın sofralarına bir tabak da sizin için koyduğu doğru mu?
Doğru, o çok ilginçtir gerçekten. Biraz tabii üzüntülü bir hikâye. Yani, hayali olarak benim orada olduğumu düşünüp psikolojik tedavi gören fanatik hayranlarım olduğu hikâyesi doğrudur.
Hayranlarınızın sizinle tanışmak için evden kaçtığı doğru mu?
Doğrudur, evet. Birçok kez karakolluk vakam oldu.
Pilates ile boyunuzun 3 santim uzadığı doğru mu?
Doğru. Şimdi pilates yapmıyorum, kısalmışım. Geçen ölçtüm. Tekrar başlayıp biraz uzamaya ihtiyacım var. <chuckles>
51 yaşında olduğunuz doğru mu?
Yalan! <laughs> Nasıl böyle 50 mi olur?
<laughs>
Biraz daha büyüğüm. Bir tık daha. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
<chuckles>